Bir gün Gönenli Mehmet Efendi vaaz ederken, sohbet ederken demiş ki ey cemaat, ben size istediğiniz yemini yaparım. Şu anda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ruhaniyetiyle aramızdadır dedi. O mecliste olanlar diyor ki sanki böyle gözüyle görür gibi anlattı onu dedi. Ben bunu şunun için söylüyorum. Yani böyle zikir ve sohbet meclislerine katılmak başı başına bir kalitedir. Bu kaliteden dolayı Cenab-ı Hak meleklerini gönderiyor. Melekler yirmi dört saat zikirle meşguldurlar, ibadetle meşguldurlar. Ama Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri ibadetine düşkün olan, sohbete düşkün olan, zikre düşkün olan insanları çok faziletli kabul ediyor, değerli kabul ediyor. Haydi melekler siz de bunların meclislerine gidin diyor. Şimdi bu bir kalitedir ama kemalatın sonu yoktur. Yani böyle bir meclise iştirak etmek gerçekten Allahu Teala'nın sevdiğinin bir alameti farikasıdır. Kulum ben sana cennetin kapısını aralıyorum dediğinin bir alameti farikasıdır. Bunu sonuna kadar koruyabilmek lazım. Yani Allah'ım Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Allah'ım ayaklarımızı kaydırma bizi hidayete erdirdikten sonra diye Kur'an-ı Kerim'de öğretilen bir dua var. Rabbim son nefesimize kadar bizleri daim ve kaim eylesin.